Mersin'de bir kadın bir yaşlarındaki bebeğini parka terk ettikten sonra kaçtı. Anne polis ekipleri tarafından fazla uzaklaşmadan yakalandı. Çevrede bulunan vatandaşlar tarafından karnı doyurulan bebek daha sonra Çocuk Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından teslim alınarak sağlık kontrolünden geçirildi.
Pantolonda cepte herhangi bir not.
Hocam dedi, yurda götüreceğim dedi. Ondan sonra işte anlamadım. Bırakmış gitmiş işte.
Alınan bilgiye göre bir kadın kucağındaki çocuk ve yanındaki bir erkekle özel bir araçtan inerek Merkez Akdeniz ilçesi Yeni Mahalle'deki Turgut Özal Parkı'na geldi. Erkek uzaktan seyrederken kadın vatandaşların gözü önünde bebeğini parktaki çimlerin üzerine bıraktıktan sonra Yeni Mahalle istikametine doğru hızla uzaklaştı. Ağlaması üzerine çevrede bulunan vatandaşlar bebeği kucaklarına alıp hem avuttu hem de bisküviyle karnını doyurmaya çalıştı.
Ağlıyordu, gözleri dolu dolu. Ben de veznedeydim, kasadaydım o esnada. Bırakmışlar ya.
Anne.
Ha ya.
Ne yaparsınız?
Olay yerine gelen polis ekipleri ise verilen eşkal üzerine bebeğin annesi 21 yaşındaki FÖ'yü parkın iki sokak ötesinde yakaladı. Çocuk Şube Müdürlüğü ekipleri tarafından teslim alınan bebek sağlık kontrolünden geçirildi. Bebeğin gerçekleştirilecek işlemlerin ardından çocuk yuvasına verileceği öğrenildi. Gözaltına alınan 21 yaşındaki FÖ'nün ise evlilik dışı dünyaya getirdiği iddia edilen bebeğine bakamadığı için parka bıraktığı öğrenildi. FÖ'nün çeşitli suçlardan kaydının da bulunduğu bildirildi.